Hocam, göbeği eritmek istiyorsak göbeği enseletmek lazım diye bir tabiriniz var. Bu ne anlama geliyor?
Evet, mutlaka göbeğimizi enseletmemiz gerekiyor. Azra Hanım, biz anadan doğma 3 tür yağ rengine sahibiz. Kahverengi yağlar, bej yağlar ve beyaz yağlar. İnsan yetişkin hale geldikçe, belli bir yaşı geçtikçe, hele ki beslenmesine dikkat etmeyip kilo aldıkça işte o göbekten, işte o kalçadaki beyaz eritemediğimiz yağlardan şikayetçi oluyoruz. Beyaz yağ neden beyazdır? Çünkü beyaz yağın içerisinde bir tane büyük molekül bir yağ vardır ve içindeki mitokondri, yani bize enerji ürettiren organeli çok az sayıdadır. Az sayıda olduğu için de beyaz gözükür. Kahverengi yağ neden kahverengidir? Çünkü kahverengi yağ daha boyut olarak küçüktür. İçerisinde bir sürü yağ damlaları vardır ve en önemli farkı kahverengi yağ hücreleri içerisinde bir sürü mitokondri vardır. Mitokondriler merkezine demiri koyar. Demir de kızıl renk verir, kahverengi renk verir. İşte kahverengi renk de o yüzden o şekilde olur. Kahverengi yağlar hemen ısı dengemizi sağlar. Kışın bizi soğuktan korur, yazın aşırı sıcaktan korur. Kilo verdiğimiz zaman, inceldiğimiz zaman hani bir inceldim diyoruz ya, işte o ilk giden kahverengi yağlar. Ama göbek, basen, karın, buradaki yağlar beyaz yağ hücreleri. O yüzden de ben diyorum ki beyaz göbeğimizi, yani beyaz yağ hücrelerimizi enseletmemiz lazım. Neden ense? Çünkü en çok kahverengi yağ ensede bulunuyor. Peki niye ensede bulunuyor? Çünkü en çok güneş gören bölgelerden bir tanesi de ense. Mesela bebekler kahverengi yağ hücreleri çok fazladır. Bir bebeğin kolay kolay obez olduğunu görmezsiniz. Çünkü kahverengi yağı çok fazla. Ya da ensemizin kolay kolay kilo aldığını ya da çok katman katman olduğunuzu aşırı obezler dışında görmeyiz. O yüzden demek ki benim ensedeki mantığıma yaklaştırmam lazım göbeğimi. Peki bunu nasıl yapacağım? Özetle şunu söylemek isterim. Birçok tavsiye duydunuz. İşte elma sirkeli su iç, sabah kardiyo yap, yeşil çay iç vesaire. Bunlar da tamam ama ben burada ekstra bir şey söylemek istiyorum. Göbeğimizi güneşlendirmemiz lazım. Ne kadar karnımızı, göbeğimizi, beyaz yağ hücrelerinin olduğu o simit çevrem var, simitim oluştu gibi ne kadar güneşe bırakırsanız, ne kadar güneşlendirirseniz o kadar daha rahat erir. Bunu da söylemiş olayım.
Hocam böyle bakınca çok yerinde bir tabir kullanmışsınız. İkinci soruma geçeyim direkt. Hocam biliyorsunuz mevsim normallerinin üzerinde sıcaklıklar yaşıyoruz. Sıvı tüketimi artıyor. Su, çay, kahve. Kahve severler genellikle buzlu kahvelere yöneldiler artık.
Evet.
Ama birçoğumuzun yaşadığı bir durum var. Kahve içtikten sonra hemen ardından lavaboya gitme ihtiyacı hissediyoruz. Sizce bu neye işaret?
Tabii ki bu metabolik olarak bazı işlerin yolunda gitmediğine işaret kıymetli Azra Hanım. Normal şartlarda siyah çay ya da kahve bunlar zaten diüretik etkisi vardır. Diüretik ne demek? Su attıran, yani tuvalete çıkartır ama ben su, çay, kahve içtiğim gibi hemen Tuvalet ihtiyacı hissediyorsam işte burada metabolik olarak bazı sıkıntılara işaret ediyor anlamına gelir. Kahvede de böyle ama ben asıl suda eğer bu durum varsa su içtiğim gibi tutamıyorum hemen tuvalete gidiyorum diyorsanız çok büyük risk altındasınız. Çünkü bizim bağırsak çeperlerimizde kıymetli Azra Hanım, bağırsak çeperlerimizde suyun bağırsaklardan içeri girebilmesi için bir miktar sodyuma yani tuza, bir miktarda glikoza yani sağlıklı bir karbonhidrata ihtiyacımız var. Sodyum suyu bağırsakların içine atıyor yani emilmesini sağlıyor. Demek ki ben eğer ki su içtiğim gibi hemen tuvalete çıkıyorsam, hemen idrara koşuyorsam bu demek oluyor ki benim vücudumda ciddi anlamda sodyum düşüklüğü var. Sodyum düşüklüğü olduğu zaman da hücreleriniz beslenemez. Su içtiğiniz halde su vücudunuza giremez. O zaman ne yapacağız? Özellikle bu yaz aylarında suyumuza bir çimdik kaya tuzu ya da Himalaya tuzu koyacaksınız. Yine şu mantık da doğrudur. Glikoza da ihtiyacımız olduğu için şu mantık da doğrudur. Suyunuza biraz çilek olabilir, biraz nane olabilir, biraz maydanoz olabilir katarsanız bunlar doğal karbonhidrat içerir. Bu şekilde su için bana teşekkür edeceksiniz. Artık sık sık idrara çıkmıyorum diyeceksiniz. Çay kahve zaten diüretik maddelerdir ama çay kahve içtikten sonra da bir yarım saatte bir saat içerisinde tuvalete çıkmamız lazım. Hemen tuvalete çıkıyorsanız bu da yine sodyum düşüklüğüne işaret eder. Burada ne yapabilirsiniz? Kahvenizi pişirdikten sonra yanına biraz tuzlu su içmek ya da bir güzel maden suyu içmek çok harika olabilir.
Peki tuzu fazla tüketmek de zararlı değil midir?
Bu aslında büyük bir yanılgı. Fazla tuz ya da şöyle söyleyeyim, tuz zararlı değildir. Tuz beyin gelişimi için, bağırsak gelişimi için çok çok faydalı. Ama şu tuz sıkıntılı. Ultra işlem görmüş, beyazlatılmış, içerisine kostik ve ağartıcı katılmış, yani bir nevi çamaşır suyu katılmış, siyanür katılmış tuzlar çok tehlikeli. Normal şartlarda tuza ihtiyacımız çoktur. Hatta genelde şu bize söylenir, işte tuz tansiyonu yükseltiyor ya da işte biz çok fazla tuz tüketiyoruz diye. Tansiyonu yükselten şey Azra Hanım tuz değil şeker, insülin hormonu yüksekliği. Neden biliyor musunuz? Sodyumu tutan hormon böbrek üstü bezlerinden aldosteron hormonu sodyumu tutuyor. Sodyumu tuttuğu zaman tansiyonumuz yükseliyor. Peki aldosteronun sodyumu tutmasını sağlayan şey ne? Tuzun kendisi değil, insülin hormonu yüksekliği. Genelde şuna dikkat edin, kilolu bireylerde, insülin direnci olan bireylerde, şeker hastası bireylerde, obez bireylerde genelde tansiyon sorunu vardır. Bu da bunun kanıtıdır. Eğer ki insülin yüksekliğiniz varsa tansiyon olması çok normaldir. Çünkü şeker damarları daraltıyor, orada daralma yapıyor. Daralan damardan aynı hacimde kan geçemediği için tansiyon yükseltiyor, basınç yapıyor. Şunun gibi düşünün, biz sizinle baklava yemeye karar verelim. Baklavayı masaya koyalım. Baklavayı masada unuttuk. 2 saat boyunca o baklava masada kaldı. O baklava nasıl masaya yapış yapış oluyorsa işte yükselen şekerde, yükselen insülin hormonunda damarlara yapış yapış oluyor, damarları daraltıyor. O yüzden de hakiki tuz tüketeceğiz ama. Kaya tuzu, Himalaya tuzu, deniz tuzu, Çankırı tuzu, Erzincan tuzu gibi hakiki tuzlardan korkmayın.
Anladım.
Peki hocam, hepimizin bildiği bir gerçek var. Yani siz daha iyi bilirsiniz tabii. Belli bir yaş aralığından sonra kilo vermek zorlaşıyor diyoruz hepimiz.
Evet.
Şimdi metabolik olarak zamanı yavaşlatmak ya da durdurmak gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Tabii söz konusu olabilir ve bu mümkündür aslında Azra Hanım. Bunu hayvanlar aleminden bir canlıyı düşünmemizi rica edeceğim. Kış uykusuna yatan ayıları izleyelim ve onları hayal edelim. Kış uykusuna yatan ayılarla alakalı bir çalışma yapılmış. Uykuya yatan ayı, uykuya yatmayan, yani uzun süre kış uykusuna yatmayan ayılara göre 5 kat daha genç ve metabolizmasının daha genç olduğu ortaya çıkmış. Yani bu demek oluyor ki kış uykusuna yatan ayı zamanı yavaşlatıyor, zamanı durduruyor. Aynı şeyi kendimiz açısından da düşünelim. Uyku güzelleştirir deriz mesela, genel bir tabir. Niye?
Güzellik uykusu diye.
Tabii güzellik uykusu deriz mesela. Niye uykuya uyuduğumuz zaman vücudumuz soğuyor? Genelde işte sıcak havada bile ya da işte ılık bir odada bile uykuya daldığınız zaman yorgan örtmeyin, vücudunuz kendi kendine soğumaya başlar, değil mi? Çünkü kış uykusu olsun ya da bizim kendi uykumuzdaki olsun, o soğuma, o yavaşlama zamanı yavaşlatıyor. Enzimatik olayları, hormonal olayları yavaşlatıyor. Şöyle düşünün Azra Hanım, bir patatesi doğradınız, patates kızartması yapacaksınız. Doğradınız, oda sıcaklığına bıraktınız. Bir de patatesi doğradınız, hemen buzluğa attınız. Oda sıcaklığındaki patates hemen kararır 5-10 dakika içerisinde. Buzluğa attığınız patates kararmaz. Demek ki metabolizmamı, zamanı nasıl durdurabilirim, nasıl yavaşlatabilirim? Soğuğa maruz kalırsam. Hatta bununla alakalı çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum size. Şili, Ekvator gibi sıcak ülkelerde yaşayan kız çocukları 9-8 yaşında regl dönemine girerken Sibirya, Antarktika gibi buzullarda yaşayan kız çocukları, daha soğuk koşullarda yaşayan kız çocuklarının 17-18 yaşında regl dönemine girdiği gözlemlenmiş. Yani ne demek oluyor bu? Ne kadar aşırı sıcak faaliyetlere maruz kalırsam metabolizmamı o kadar hızlı çalıştırıyorum. Ama hız her zaman iyi değildir. Hızlı çalışması demek daha fazla artık çıkartması, daha fazla çöp çıkartması demek. Bu da bizi daha hızlı yaşlandırıyor, zamanı ileri sarıyor. O yüzden de mesela çok aşırı sıcak sularla duş almamak ya da işte çok kat kat yorganlarla uyumamak bu anlamda çok çok yapacağımız güzel şeylerden bir tanesi. Hatta son dönemlerde popüler olan şeylerden bir tanesi işte TV kanallarında bazı yerlerde buzlu kabinlere giriyorlar vesaire. Bunlar da zamanı durdurmak adına şeyler. O yüzden eğer metabolizmamızı durdurmak ya da metabolizmamızı yavaşlatmak mümkündür. Ama bunu başarmanın en güzel yolu kendimizi ılığa, soğuğa maruz bırakmak.
Peki yaş ya da cinsiyet fark eder mi? Yoksa her yaşta cinsiyette etkilidir diyebilir miyim?
Şöyle tabii her yaşta, her cinsiyette etkilidir ama şu uyarı yapmam lazım. Kalp hastasısınızdır, tansiyon hastasısınızdır, doktorunuza danışarak ya da işte buzlu suya birden atlayıp içinde 10-15 dakika durmayın. Daha minimal minimal geçişlerle yapmak bu anlamda daha mantıklı.
Hı hı.
Peki hocam, sizin ilginç tespitlerinizden bir tanesi daha var. Onunla devam etmek istiyorum. Diyorsunuz ki güneş gözlüğü kilo aldırır.
Evet.
Şimdi biz beslenmeyi, kilo verip almayı yani yemekle alakalı bir şey olarak biliyoruz ama bu ilginç bir yaklaşım. Bunu nasıl açıklarsınız?
Tabii ki, tabii ki. Azra Hanım, biz biyolojik varlıklarız. Yani ağzına şu kadar yemek koydum, sen şu kadar kalori aldın, kilo almayacaksın ya da kilo alacaksın gibi bir hesaplamalar çöp oluyor maalesef ki. Hatta şöyle düşünün, iki tane 300 kalorilik bir menü düşünelim. Bir tanesi hindi salata olsun, bir tanesi de cheesecake olsun. İkisi de 300 kalori. Ama cheesecake benim vücuduma zarar verirken hindi salata benim vücuduma fayda sağlar. Hatta beni zayıflatır, beni tok tutar. Hani o anlamda da biz biyolojik canlılarız. Sadece yediğimiz içtiğimiz bize kilo aldırmaz. Hormonal dengemizi bozmak, biyokimyasalımızı, kendi biyolojik metabolizmamızı bozmak da bize kilo aldırabilir. Benim iddiam şu yönde: sürekli uzun soluklu güneş gözlüğü takmak dolaylı yoldan kilo aldırır. Neden diyeceksiniz? Hatta atasözümüz vardır. Gözün doysun be insan, gözün doysun be adam, gözün doysun be kadın. Bu çok atasözlerimiz çok güzel şeyler içeriyor. Gözün doysun gerçek bir tabirdir. Çünkü doygunluk hormonları dediğimiz leptin hormonlarının %35'i gözden salgılanır. Sürekli güneş gözlüğü takarsam, güneşin doğal ışınları benim gözüme çarpmazsa maalesef ki sürekli ara öğün düşünürüm, sürekli yemek düşünürüm. O yüzden de güneş gözlüğü hiç takılmasın demiyorum ama mutlaka belli bir süre, 45 dakikayı 1 saati geçmesin. Ben sabah kalkar kalkmaz güneşin doğuşuna çıplak gözle mutlaka bakarım. Güneş gözlüğü kullanmadığım halde normal numaralı gözlüğümü çıkartır bakarım. Çünkü güneşin doğal ışınları geldiği zaman vücuduma hangi saatte hangi hormon salgılanacak, böbrek ne zaman toksin atacak, idrara ne zaman çıkılacak, dışkılama ne zaman yapılacak, hepsini tek tek ayarlıyor. Sürekli güneş gözlüğü takmak bu anlamda leptin reseptörlerini %35 oranda azaltıyor. Sürekli güneş gözlüğü takıldığı zaman da maalesef ki daha sık acıkma, daha sık yemek yeme ya da işte aç mıyım, tok muyum, susuz muyum gibi kargaşalar meydana geliyor. Mesela açlık hormonlarıyla susuzluk hormonları aynı bölgeden salgılanır, hipotalamustan. Sürekli güneş gözlüğü takmak kişinin su içmesi yerine açlık sinyallerine de götürebilir.
Hocam cheesecake dediniz az önce, peynirlerden bahsetmek istiyorum. Mesela şimdi artık paketli gıdalar tüketiyoruz. Daha çok hazır gıdalara yöneliyoruz, işlenmiş gıdalar tüketiyoruz. Ama peynir her mevsim tüketilebilen, birçok diyette tercih edilen bir besin. Gerçek peynirle sahte peyniri nasıl ayırt edebiliriz?
Tabii. Şöyle kıymetli Azra Hanım, tabii ülkemizde özellikle merdiven altı yerlerde enflasyon da bazı dönemlerde artmasıyla beraber maalesef ki peynir ürünlerinde çok fazla tehlikelere maruz kalabiliyoruz. Burada ben bunu birçok yayınımda anlatmaya çalışıyorum. Peynir fermente süt ürünüdür. Bu anlamda bizim için çok faydalı ama bir iki tane şartla. Bir, şırdan mayası olacak. Şırdan mayası kuzunun, ineğin karnından, bağırsaklarından elde edilen çok önemli bir probiyotik. Aynı zamanda kendi kendi içinde sindirim enzimleri de içeriyor. İkinci olarak da bilindik ya da güvendiğiniz adreslerden almakta fayda var. Son zamanlarda maalesef ki marketlerde çok sıklıkla sahte peynire denk geliyorum. Hatta gündem bir konu toz peyniri.
Türk Gıda Kodeksine göre toz peyniri diye bir peynir yoktur. Ya kaşar peyniridir ya da öyle bir peynir yok. Ama toz peyniri diye de bir peynir çıkmış piyasaya. Toz peyniri alırken içindekiler kısmına bakacaksınız. Emülsifiye edici tuzlar yazıyor. Emülsifiye edici tuzlar ne demek biliyor musunuz? Peynir yapımında kalan artıkları, kalan kimyasal bileşenleri tekrar peynir yapımına koyuyorlar ve artık bir peynir üretiyorlar aslında. Yine bunu mesela sürbütür peynir, eritme peynir, eritme peynirler ya da sürbitir peynirler, bunlar nedir biliyor musunuz Azra Hanım? Marketlerde tarihi yaklaşan sütleri ve yoğurtları endüstri zarar etmesin diye toplarlar, fabrikaya götürüp sizin karşınıza peynir olarak geri çıkartırlar. O yüzden bunlara dikkat edeceksiniz. Bir de evde benim çok önerdiğim çok kadim bir bilgi vardır. Peynirinizi diyelim ki bir yerden peynir aldınız ve güvenmiyorsunuz ya da şüpheleriniz var. Peynirinizi kavanoza koyacaksınız, derin bir kavanoza. Üstüne mümkünse ev yapımı elma sirkesi, peynirin boyutunu geçecek şekilde dökeceksiniz. 5-6 dakika içerisinde peyniriniz kumdan evler gibi dağılıyorsa, gökkuşağı gibi renk pareleri suyun üstüne çıkıyorsa o peynir sahtedir.
Peki hocam, az önce metabolizmadan bahsettik. Şimdi belli bir yaş aralığından sonra yavaşlıyor dedik. Metabolizma aynı zamanda görünüşü de etkiliyor. Belli bir yaş aralığından sonra yine saçlarda beyazlar çıkmaya başlıyor.
Evet.
Saç beyazlamasını durdurmak mümkün müdür?
Evet, aslında saç beyazlamasını durdurmak mümkün. Bunun eğer biz biyokimyasal kısmını ve beslenme kısmını iyi oturtturursak önlem alabiliriz. En azından azaltabiliriz veya durdurabiliriz. Şimdi şöyle kıymetli Azra Hanım, bizim saç folikülleri, saç uyarıcı maddeler sinir dokusunda salgılanıyor. Melanin ismini veriyoruz biz buna. Melanin sinir dokusunda. Neden sinir dokusu? Çünkü sinir dokusu hızlı hızlı her yere gitmesi lazım. Elime bir iğne batırsam hemen burada ağrıyı hissediyorum. O ağrıyı kim hissettiriyor? Sinir dokuları hissettiriyor. Sinir dokusu saç foliküllerine gelir, orayı uyarır ve saç oluşmaya başlar. Genelde işte yaygın saç rengi nedir? Siyahtır, kahverengidir, sarıdır. Siyah, kahverengi, sarı bunlar bir tık daha hacim olarak büyüktürler beyaza göre. Yani çok aşırı küçülmüş damarlardan geçemezler, sinir dokusundan geçemezler. Bizim böbrek üstü bezlerinden adrenalin ismini verdiğimiz bir hormon salgılanıyor. Adrenalin ne yapıyor? Bizi heyecanlandırıyor, coşturuyor, ateşlendiriyor. Adrenalin salgılandıktan sonra kan dolaşımında 2-3 saniyeden sonra parçalanması lazım. Hemen yarılanması ve parçalanması lazım. Sürekli sürekli kronik adrenalin yüksekliği olursa, 8-10 dakika kanda kalırsa, yani buradan nereye bağlayacağım? Sürekli gam keder içerisindeyseniz, sürekli kafaya takıyorsanız, sürekli endişeniz, paniğiniz varsa adrenalin kanda daha uzun süre kalıyor ve siyah rengin, sarı rengin, kahverengi rengin saç foliküllerine girmesini engelliyor. Damarları iyice daralttığı için, çünkü damarları iyice daralttığı için bunları engelliyor ve siyah renk Gidemiyor saç foliküllerine. Onun yerine hava kabarcığı gidiyor veya beyaz gidiyor. Çünkü beyaz daha kılcal damarlardan bile geçebiliyor. O yüzden işin özetiyle şu, aslında stres, gam, keder. Aslında Ersin Bey bu cevaba mı geleceksiniz diyeceksiniz ama biyokimyasal kısım olarak bu stres, gam, keder, sürekli adrenalin hormonunun yüksek kalması, sürekli hormonal tedaviler almak saç beyazlamasını hızlandırabiliyor.
Yani stresi ve adrenalini düzenlediğimizde saç beyazlamasının önüne geçebiliyoruz.
Kesinlikle öyle. Tabii burada ekstra bağlantılar da var. Genetik faktörler var. Özellikle folik asit, B9 vitamini eksikliği, iyot eksikliği, biyotin eksikliği. Herkes benden biyotini bekleyecek. Evet, biyotin de saç sağlığı için çok kıymetli ama D vitamininiz eksikse, Türkiye'nin %80'inde eksik, yeni saç çıkmada sıkıntı yaşarsınız. İyotunuz eksikse yeni saç üretmekte ve saçın rengini korumakta sıkıntı yaşarsınız. Siyah renginde, beyaz renginde kendine göre avantajları var. Mesela güneş dik olarak çarptığı zaman siyah saçlı insanlarda baş ağrısı yapabilir ama beyaz saçlı insanlarda baş ağrısı yapmaz. Çünkü beyaz renk gelen bütün güneş ışığını geri yansıtıyor ama siyah emiyor. O da baş ağrısı yapabiliyor. Tabii ki beslenmenize, vitaminlerinize, minerallerinize, uyku düzeninize de dikkat edeceksiniz ama en çok da gam, keder ve sürekli adrenalin olmayacak.
Peki hocam, ilginç bir yaklaşımınız daha var. Demişsiniz ki insanlar fotosentez yapabilir.
Evet.
Bunun açıklaması nedir?
Tabii ki, tabii ki. Aslında biz derslerde ilkokuldan beri ders aldığımız zaman işte bitkiler fotosentez yapabilir, insanlar fotosentez yapamaz gibi bilgilerle donatıldık ama ben bunun bir tık farklı bir yaklaşıma doğru gidileceğini ben düşünüyorum. Bitkiler nasıl fotosentez yapıyor Azra Hanım? Güneş ışığı geliyor, çarpıyor. Güneş ışığını karbondioksit ve suyla birleştiriyorlar, işleme sokuyorlar. Çıkışta da karbonhidrat ve oksijen üretiyorlar. Yani aslında bitki ne yapıyor? Güneş ışığını işleme alıyor ve dönüştürüyor. Peki biz ne yapıyoruz? D vitamini üretirken güneş ışığını alıyoruz ve D vitamini üretiyoruz. Yani birebir bitkiyle aynı mekanizmadan geçmiyoruz. Zaten bu mümkün değil ama biz de güneş ışığını, o gelen fotonu ve enerjiyi dönüştürüyoruz. Biz de dönüştürüyoruz. Nasıl oluyor? Güneş ışığı öğlen dik saatlerde saat 11 ile 2-2.30'a kadar 15-20 dakika güneşin altında kalacaksınız. Güneş ışığı cildinize çarpacak. Cilt dokusunda kolesterolle beraber işleme girmeye başlıyor. Karaciğere ve böbreğe gidiyor. Oradan belli takılar alıyor. 1,25 D vitamini deriz ya. Belli takılar alıyor ve D vitaminine dönüşüyor. Tamam, direkt bitkiyle aynı olay olmasa bile bitki de güneş ışığını dönüştürüyor. Ben de güneş ışığını dönüştürüyorum. O yüzden ben de fotosentez yapabiliyorum. Buradaki asıl konu şu: ben fotosentezimi daha kaliteli hale nasıl getirebilirim? Çünkü Türkiye'nin fotosentez karnesi çok eksi. Türk halkının %80'inde D vitamini eksikliği var. Peki ben fotosentezimi nasıl kaliteli hale getirebilirim? 1. Saat 11 ile 2.30 arasında 15-20 dakika, 25 dakika güneşe çıkmamız lazım. 2. Güneş koruyucu sürmememiz lazım. Süreceksek de 15-20 dakika güneşlendikten sonra organik sertifikalar, temiz içerikle sürmemiz lazım. 3. Makyaj yapmamamız lazım. 4.
Mümkün olduğu kadar 4-5 saat sonra güneşlendik, 4-5 saat peşine duş almamamız lazım. Bazen şöyle danışanlarım oluyor. Ersin Bey bütün sezon Antalya'daydım, hep güneşlendim. Güneşlenmiş denize girmiş, güneşlenmiş denize girmiş. D vitamini ilk 4-5 saat cilt üzerindedir ve suyla beraber kayar gider. O yüzden de 4-5 saat duş almamak önemli. Ne yapacaksınız? Önce denize gireceksiniz, ondan sonra güneşlenmeye çıkacaksınız ve bir daha denize girmeyeceksiniz. Bazı insanlar da çareyi şurada buluyor. Ben ne de olsa takviye alıyorum. Takviye kışın al ama takviyeye bel bağlama. Çünkü güneşten gelen D vitamini vücutta 4 ay kalıyor. Takviye D vitaminleri vücutta 1 ay kalıyor. Güneşten gelen D vitamini sülfürlüdür. Sülfür onu her hücreye sokar. Beyin, ayak tırnağı, cilt, her hücreye. Takviye D vitaminleri sülfürsüzdür. Her hücreye giremez. O zaman ben takviye aldığım D vitaminini nasıl sülfürlü hale getirebilirim? Nasıl onun etkinliğini arttırabilirim? D vitamini alırken yanına soğan, sarımsak, taze soğan, brokoli, karnabahar gibi sülfür içeren gıdalar yemeniz lazım.